Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle Yaren Sıla Yılmaz'la <laughs> korku oyunu oynayacağız. Ee, kendisi çok korkuyor. Sen bir şey söylemeyecek misin? <laughs> Korkmaya başladı bile, hadi. Ee, hadi uza. Bu burada bak. Kenarda. <laughs> Tövbe estağfurullah diyor. Şuraya atalım. Oraya geldi ve kamerayı bozdu. Tebrik ediyorum onu. Ee, artık videolar tabletten falan gelecek. Abi, abi Allah aşkına bak. Allah aşkına bak.
Allah şeytan.
Şimdi şu anda Yaren gitti. Arkadaşlar ben tırstım. Tamam, korkumuz gitti. Evimiz sikildi <laughs> bir anda. Tövbe estağfurullah. Neyse. Ha, Five Nights'ta hep yanımda birisi olacak arkadaşlar. Ee, birazcık yanımıza getirelim. Ananı sikeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Yaren şu anda yanımda olmadığı için tırsmadı. Allah büyüktür, birdir. Allah Allah. Oyuna odaklıydım ya, korktum. Burada. Nerede? Neyse. Abi. Sizin için korku oyunu çekiyorum yani, o kadar kıymetimi bilin. O olsa yapamaz yani, o kadar. Aha burada. Bak yürüyor. Dur şöyle yapalım. Bize doğru bakarak yürüyor. Gitti. Ananı. <laughs> Yani şu anda tırstı gidiyor. Birini düşündü. Saat daha dört. Bismillah lan, ne oluyor? Hello. Burada mı? Şöyle.
Ama ki evladı gitsene. Arkadaşlar korku oyunlarında çok konuşmaya gerek yok yani. Sesini çok fazla duymayacaksınız. Şurada. Anıl geliyor. Anıl lütfen küfür etme. Tamam mı? Hadi lan. Oh. Arkadaşlar <laughs> geçtik oley. Ölene kadar oynayacağım bu arada. Altı geceymiş oyun. üç dakikamız olmuştu.
Daha birinci gece.
Geldik dördüncü geceye.
Kaç?
dört ya da beş.
Dördüncü gecedeyiz. Dördüncü gece daha.
Bilmiyorum işte.
Buraya.
Ne oluyor ya? Bu çocuğa ulaşacağız galiba. La git ya ama.
Sen neredesin?
Şu.
Ee, ne boh ne bakıyor?
Bilmem. Aa, exit. Tamam. Geldik. Buraları çok anlamadım ben. Sen. Şimdi üçümüz beraber korku oyunu oynuyoruz şu anda. Dördüncü gecedeyiz.
Video mu çekiyor?
Evet. Evet. Bu yapalım hemen. Adamın hiç sesini dinlemek istemiyorum. Direkt burada adam. Biz onu Oğuz'la ilk önce oyunu bitirmiştik.
Hmm. O korkutucu değil mi?
Beşinci geceden başlamıştı.
Hello.
Görürsün oğlum sen. Yo biz yapıyoruz ki onu. Hello.
Şarj bitmesin.
Dur bir saniye. Benim şarjım şu anda on dört. Yeter.
Yeter mi?
Yeter. Ee, daha dört dakika falan olmuş. Yanımıza çekeyim mi? <laughs> Yok.
Çek çek. Nasıl?
Ona gitsin.
Yok.
Dur. Burada daha iyi görünüyor. İlk önce buraya gelecek, sonra buraya gelecek gibi. Hadi sene. Şuraya yapalım, ondan sonra buraya yapalım bence. Sence? Burada.
Nasıl
Ananın. Abi ben hep korkuyorum ya. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Ananı sikeyim amına koyayım.
Siz ne yapıyorsunuz burada? Mal mal duruyorsunuz yani.
Korkutmuyor çünkü.
Hiç bakmıyorsunuz çünkü.
Bana korkmuyor.
Hiç bakmıyorsunuz çünkü.
Ne anlatıyor?
Ben bakıyorum.
Hiç bakmıyorsunuz. Kimi kandırıyorsunuz siz?
Ben bakıyorum.
Bu arada ben argo kullanabilirim.
Ananı.
Bu arada ben korkmadım. Mesela Anıl korktu.
Hay abi hay hay. Hay anam. Bu üç tane hakkımız var galiba ölmemek için. Saat daha üç abi, sen ne yapıyorsun daha, bismillah hayırdır ya.
Abi elli oldu.
Hadi sen uza hadi.
Ben bu pilavın suyunu çektiğini nereden anlayacağım?
Aa, abi abi yarın yarın. Kaşları kara. Bana ya Dilan. Dilan.
Efendim.
Video çekiyoruz şu anda.
Öyle mi?
Evet.
Merhaba.
<laughs> Sanki oradan duyulacaksın.
Hadi hadi.
Hemen şey yapalım.
Yaren gel buraya.
Kedi getir.
Anıl vallahi acıktım köpek gibi peşimize dolaş.
Hadi git lan. Ha gitti. Selamünaleyküm. Öldük. Kaç dakika oldu? altı dakika. Güzel oldu arkadaşlar bence. Uzun oldu azıcık da olsa. Bir gece geçirdik. Game over yani. Bence güzel geçti. Neyse. Diğer serimizde dördün, diğer bölümümüzde dördüncü bölümden devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi ve beğenmediyseniz beğenmemeyi, özellikle abone olmayı ve arkadaşlarınıza bu videoyu söylemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.